Aslında bizimki hep bir yol hikayesi sevgili izleyiciler. Kimi zaman şehirlerin hikayelerini, kimi zaman insanların hayat hikayelerini ekranlara getiriyoruz, ekranlara taşıyoruz. Bazen hüzünlerimize ekranda sizlere ortak ediyoruz. Bazen de sevinçlerimizi sizlerle birlikte paylaşıyoruz. Bizleri yakından destekleyen, beğenen ve sosyal medyada bizi büyüten, televizyon ekranlarında bizi yakından takip eden e, sevgili dostlarımıza buradan selam ve saygılarımızı yolluyoruz. Türkiye'nin e, en önemli merkezlerinden bir tanesinde Balıkesir'deyiz ve Balıkesir yaklaşık bir milyonu aşkın nüfusuyla e, büyük şehir e, konumunda e, bildiğiniz gibi İstanbul, Bursa, İzmir ağının tam orta noktasında yer alıyor ve Balıkesir rüzgar enerjisiyle Türkiye'nin rüzgar enerjisi konusunda çok önemli katkı sağlayan illerinden, şehirlerinden bir tanesi. Ee, İzmir güzergahına giderken Balıkesir'e uğradığınızda e, özellikle rengarenk e, renk cümbüşü gibi rüzgar güllerini görebilirsiniz. Şehre hem enerji üretiyor hem de ayrı bir ahenk, ayrı bir karpostallık veriyor sevgili izleyiciler.
Hani bir an gelir yorgun düşersin, her şeyi bırakıp gitmek istersin ya. Aniden çocukluğunda dolaştığın sokaklar gelir aklına. Sonra yemyeşil bir yolculuk düşlersin. Sana sadece huzur veren bir yer. Denizinde güneşi batıracağın, manzarasında hayallere dalacağın. Zeus'un aşkı, Afrodit'in güzelliği olsun içinde biraz dersin. Dağlarının serin tepeleri, topraklarının doyulmaz lezzetleri olsun. Esti mi rüzgar, mest etsin. Köpük köpük dalgalar vursun sahile. Bir yanda hep yeşil, bir yanda hep mavi. Kalbini hızlı attıracak bir şeyler olsun içinde. Senden biraz, senin gibi. Hatırlandıkça yüzü gülümseten o ilk aşk gibi. Uyanmak istemediğin rüyalar gibi. Kendini bulacağın bir yer ararsın. İşte o yer burası. Balıkesir.
Kameraman arkadaşımız şu anda kentin en önemli mimari yapısından görüntü aktarıyor. Zağnos Paşa Camisi'nde.
Fatih Sultan Mehmet'in veziri ve aynı zamanda kayınpeder olan Zağnos Mehmet Paşa'nın yaptırdığı Balıkesir'in tarihi mekanı beş yüz elli yıldır ayakta. İşte Paşa Camisi hakkında bilmemiz gerekenler. Balıkesir'deki Zağnos Paşa Camii bin beş yüz kişilik kapasitesiyle şehrin en büyük camisi. Fatih Sultan Mehmet'in kayınpederi tarafından yaptırılan cami beş yüz elli yıldır ayakta. İstanbul'un fethinin Fatih'e çocukluğundan beri zihnen aşılayan, fetih sırasında ordunun başında kumandan olan Zağnos Paşa'nın türbesi de caminin avlusunda bulunuyor. Ülkemizdeki hemen her tarihi şehrin bir paşa camisi vardır. Bu camiler yapıldıkları dönemin en gözdelerinden olsa da aradan geçen yıllarla ve yeni camilerin inşa edilmesiyle bazı özelliklerini kaybedebiliyorlar. Balıkesir'deki Zağnos Paşa Camii ise anlatılanların biraz daha dışında. bin dört yüz altmış bir külliye olarak yapılan cami bugün şehrin en büyük camisi olma özelliğini de taşıyor. bin beş yüz kişinin namaz kılabildiği Zağnos Paşa Camii şehrin tam kalbinde yer alıyor. Caminin avlusunda İstanbul'un fethi sırasında ordunun kumanda kademesinde yer alan ve Balıkesir'de vefat eden Zağnos Paşa'nın türbesi bulunuyor. Kıble tarafındaki bahçede kime ait olduğu bilinmeyen iki kabir daha göze çarpıyor. Türbenin yanı başında ise Zağnos Paşa'nın torunlarına ait olduğu tahmin edilen yetmiş kabir daha bulunmaktadır. Ve Zağnos Paşa Camii Atatürk'ün hutbe okuduğu bir mekan aynı zamanda. Milli şairimiz Mehmet Akif Ersoy da Kurtuluş Savaşı döneminde yine bir hutbe verenler arasında yer almaktadır.
Efendim, biz Zağnos Paşa Camisi'nde neden bulunuyoruz? Sadece Zağnos Paşa Camisi'nin mimari yapısıyla değil. Tabii ki mimari yapısının bu konuda burada olmamızın önemli sebeplerinden bir tanesi ama Burada Balıkesir, Kuvayi Milliye mücadelesinde, Kurtuluş mücadelesinde önemli bir yer teşkil ediyor Balıkesir. Balıkesir Kurtuluş mücadelesinde Cumhuriyet'in o ilk yıllarında ilk boğuştuğu, kendiyle savaştığı dönemlerde çok önemli konularda mimandarlık yapmış bir şehir. Balıkesir'de Mustafa Kemal Atatürk trenle İzmir'den Balıkesir'e geliyor ve Balıkesir'de yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde burada Zağnos Paşa Camisi'nde bir hutbe veriyor efendim. Yani aslında hutbe diye adlandırılsa da günlerden cuma değil ve cuma günü çıkmıyor hutbeye ve çarşamba günü, çarşamba günü burada milleti toplayarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in ilk kıvılcım ateşlerini burada Balıkesirlilere burada hitap ederek Kuvayi Milliye'nin ve caminin önemli, e, alt satır başlarını çiziyor ve camiler insanların birbirinin yüzüne bakma yeri değil ve insanların bu konuda hem Kuvayi Milliye'de hem de din ve diyanet konusunda çok önemli bir merkez olduğunun altını çiziyor. Çıkan minbere Mustafa Kemal Atatürk hutbede bakın neler söylüyor. Sevgili dostlar, manevi iklimin içinde sırılsıklam olduğumu hissediyorum. Tarihi dokunun bir döneme tanıklık yapmış büyük bir külliyenin içinde bulunuyoruz ve Mustafa Kemal Atatürk'ün bu hutbede okuduğu satır başlarını sizlere aktaracağım. İşte bu alanda Mustafa Kemal Atatürk Balıkesirli o günün koşullarındaki akil insanlarını toplayarak Balıkesir'de burada hutbede Cumhuriyete geçiş dönemlerinde çekilen zorlukları ve sıkıntıları, problemleri anlatırken e, cami ve bu tür ibadethanelerin de önemini şu satır başlarıyla ifade ediyor Mustafa Kemal Atatürk.
Efendim, Mustafa Kemal Atatürk'ün Zağnos Paşa Camisi'nde yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç yılında çarşamba günü, yani hutbe derken cuma namazı cuma ile alakalı değil, e, o günün e, şartlarında çarşamba günü e, Balıkesir'in e, önde gelen, ileri gelenlerini toplayarak o günkü durumu anlatıyor ve hem e, kurtuluş mücadelesiyle ilgili olarak hem de camilerin kullanımı ile ilgili olarak e, önemli açıklamalarda yap-, bulunuyor. Ve ben bu önemli açıklamaları e, herhangi bir eksikliğe meydan vermemek için o günün koşullarıyla Türkçeleştirilmiş metni size aktarmaya çalışıyorum. Ey millet! Allah birdir, şanı büyüktür. Allah'ın selameti, sevgi ve iyiliği üzerinize olsun. Peygamber Efendimiz Hazretleri Cenab-ı Hak tarafından insanlara dini hakikatleri tebliğ memur edilmiş ve Resul olmuştur. Temel nizami hepimizin bildiği Kur'an-ı Azimüşşan'daki açık ve kesin hükümleridir. İnsanlara manevi mutluluk vermiş olan dinimiz son dindir, mükemmel dindir. Çünkü dinimiz akla, mantığa ve gerçeklere tamamen uymakta ve uygun gelmektedir. Eğer akla, mantığa ve gerçeklere uymamış olsaydı, bununla diğeri ilahi tabiat kanunları arasında birbirine zıtlık olması gerekirdi. Çünkü bütün tabiat kanunlarını yapan Cenab-ı Hak'tır. Arkadaşlar, Cenab-ı Peygamber çalışmalarında iki yere, iki eve sahipti. Biri kendi evi, diğeri Allah'ın eviydi. Millet işlerini Allah'ın evinde yapardı. Hazreti Peygamber'in mübarek yollarını takip ederek bu dakikada milletimize ve milletimizin şimdiki ve geleceğine ait konuları görüşmek maksadıyla bu kutsal yerde Allah'ın huzurunda bulunuyoruz. Beni bu şerefe kavuşturan Balıkesir'in dindar ve kahraman insanlarıdır. Bundan dolayı çok memnunum. Bu vesileyle büyük bir sevaba nail olacağımızı ümit ediyorum. Efendiler, camiler birbirimizin yüzüne bakmaksızın yatıp kalkmak için yapılmamıştır. Camiler söylenenlerin dinleme ve ibadet ile beraber din ve dünya için neler yapılması lazım geldiğini düşünerek, yani birbirimizin görüş ve düşüncelerini almak için yapılmıştır.
Millet işlerinde her ferdin, zihnin başlı başına faaliyetler bulunması lazımdır. İşte biz bu ve burada din ve dünya için, geleceğimiz için, her şeyden önce hakimiyetimiz için neler düşündüğümüzü meydana koyalım. Ben yalnız kendi düşüncemi söylemek istemiyorum. Hepimizin düşüncelerini anlamak istiyorum. Milli emelleri, milli irade yalnız bir şahsın düşünmesinden değil, millet fertlerinin tamamının arzularının, emellerinin bileşkesinden ibarettir. Bundan dolayı benden ne öğrenmek, ne sormak istiyorsanız serbestçe sormanızı rica ediyorum. yedi Şubat Çarşamba bin dokuz yüz yirmi üç Balıkesir Zağnos Paşa Camii. Efendim, gördüğünüz gibi e, Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Zağnos Paşa Camisi'ndeki çarşamba günkü e, Balıkesir'in din ve diyanet adamlarını ve önde gelenlerini bu alanda toplayıp e, ve bu alanda e, az önce de söylediğimiz gibi o günün koşullarını anlatmış ve buna benzer de bir hutbeyi biz e, bu metni doğrudan e, size aktarmış ve paylaşmış olduk. Şimdi bugüne kadar anlatılanlar veya bazı sapkın insanlar tarafından öne sürülen Atatürk'le din ve diyanet adına konulan böyle mesafelere e, bu okunan metinde de e, yer verildiği gibi Atatürk din ve diyanet konusunda son derece e, samimi görüşlerini ortaya koymuş her zaman. Atatürk'ün bugüne kadar ortaya koyduğu tavır dinle siyaset bir arada olmamasının altını çizmiş. E, camiler birbirinin, insanların birbirinin yüzüne bakma yeri değildir. Burada görüşlerimizi ve Allah için yaptıklarımızı birleşerek bir arada daha topyekün bir hale getirebiliriz diyor. Ee, biz buradan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün yedi Şubat bin dokuz yüz yirmi üç Çarşamba günkü Zağnos Paşa Camisi'nde okuduğu hutbeyi bizzat yerinde Zağnos Paşa Camisi'nde ekranlara getirdik efendim.
Efendim, Zağnos Paşa Camisi'nde hem mimari yapısıyla hem tarihi dokusuyla e, çok eski bir bin dört yüz altmış bir yılında yapımı tamamlanan bir camiden, bir mimari eserden bahsediyoruz. Aynı zamanda Cumhuriyet tarihiyle birlikte Mustafa Kemal Atatürk'ün burada e, bu Balıkesir'in dini ve kahraman insanlarına burada hitabını ekranlara getirdik. Aslında Zağnos Paşa Camisi her karesi, her noktasıyla buram buram tarih kokuyor. Buram buram tarih kokuyor. Şu anda bulunduğumuz bu alan bir zaman makinesi. Evet, yanlış duymadınız. Bu bir cam, camekenden ibaret değil. Aynı zamanda bulunduğumuz bu alan bir zaman makinesi. Hani kolumuzda saat var, telefonlarımızda saat var, duvarımızda saatler var. Onlar belki bizim toplumsal olarak Cumhuriyet dönemine kapsıyor. Yani bir yüzyıllık tarihi vardır kolumuzdaki saatlerin. Eskiden namaz ve niyaz saatlerini, vakitleri nasıl buluyorlardı? İşte gök kubbeden güneş buraya vuruyor ve bu gölge ekseni burada yöntem ve yön değiştiriyor ve insanlar buradaki gölge ve güneşin vurduğu alana göre e, namaz saatlerini e, belirleyebiliyorlar ve ona göre de ibadetlerini edebiliyorlar ve aynı zamanda zamanın ve saatin ne kadar olduğunu e, öğrenebiliyorlardı. Bu gördüğünüz alan e, Osmanlı döneminde içinde kapsıyor ve bu alanda sevgili dostlar, e, bunun ne kadarlık tarihi var derseniz hemen söylüyorum. beş yüz elli yıllık beş yüz elli yıllık bir geçmişi var. beş yüz elli yıldan beri bu gördüğünüz güneş saati hizmet veriyor. Buraya yerli ve yabancı olarak turistler ve insanlar geliyor. Maalesef ki bu alana sadece kör nokta gibi bakıp geçiyorlar. Aslında bir döneme tanıklık etmiş bu güneşle birlikteki zaman makinesi e, Türkçeleştirilmemiş belki zamanında ama bu alana da e, bu gölgeyle güneşin vurmasıyla oluşan zaman cetvelinin bir başka e, Alanını buraya yansıtmaya çalışmışlar. E, ayları, günleri ve saatleri buraya aktarmışlar. E, belki çok anlaşılır bir durumu yok. E, henüz daha net insanların anlaması için daha güzel e, bir projeyle bu e, yaşatılabilir. E, yine de beş yüz elli yıllık bir zaman makinesine e, tanıklık ediyor olmaktan, Zağnos Paşa Camii, Camisi'nde Balıkesir'de olmaktan son derece mutlu olduğumuzu ifade edelim.